Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O gün kimse kimseye hiçbir fayda sağlayamayacaktır. O gün hüküm yalnız Allah'ındır. Kim helal lokma yer, sünnet çerçevesinde amel eder ve insanlar onun kötülüğünden emin olursa o kişi cennete girer. Allah'ım, bana öğrettiğin ilimle beni faydalandır, bana fayda verecek ilmi öğret ve ilmimi artır. Her hal üzere sana hamdolsun. Cehennem ehlinin halinden sana sığınırım. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O gün kimse kimseye hiçbir fayda sağlayamayacaktır. O gün hüküm yalnız Allah'ındır. Kim helal lokma yer, sünnet çerçevesinde amel eder ve insanlar onun kötülüğünden emin olursa o kişi cennete girer. Allah'ım, bana öğrettiğin ilimle beni faydalandır, bana fayda verecek ilmi öğret ve ilmimi artır. Her hal üzere sana hamdolsun. Cehennem ehlinin halinden sana sığınırım. Amin.